Arkadaşlar merhaba. Bugün konumuz İngiliz İngilizcesi. Ee, Türklerin özellikle İngiliz İngilizcesi konuşurken neden zorlandı ya da İngiliz İngilizcesini konuşmakta çok fazla başarı sağlayamadıkları konusunda bir e, beraber brainstorming yapalım istedim. İlk sebebimiz That's not British English. Maalesef İngiliz İngilizcesi bu değil. Arkadaşlar genel olarak sadece Türkiye'de değil dünyanın birçok ülkesinde İngiliz İngilizcesi adı altında öğretilen İngilizce aslında Amerikan İngilizcesi olmayan İngilizce. Amerikan İngilizcesinin karşısında onun alternatif olan İngilizce olarak öğretiliyor. Ve Amerikanın özellikle Amerikan İngilizcesinde olmayan bazı e, sesler, kelimeler sanki sadece bir İngiliz İngilizcesinde oluyormuş gibi ya da bunları bilirsek İngiliz İngilizcesi artık konuşabiliyormuşuz gibi öğrencilere dikte ediliyor. Amerikalılar sonundaki elleri telaffuz eder, İngilizler etmez vesaire gibi aslında hap bilgiler diyebileceğimiz ama e, çok fazla yüzeysel olan bilgilerin öğrencilere sunulması. Ve ikinci sebebimize geliyoruz. Bu yüzeysel bilgiler öğrencilere sunulduğu için aslında öğrencilerin asıl bilmesi gereken bilgiler yani İngiliz İngilizcesindeki ses kalitesi maalesef bilinmiyor. Örneğin, Amerikan İngilizcesindeki I can't yerine İngiliz İngilizcesinde can't derseniz bu yanlış anlaşılabilir çünkü can't değil oradaki kelime. Can't last, chance. Kuzey İngiltere'ye gidildiği zaman bu sesin daha kısaldığını ve fakat Amerikan İngilizcesindeki e tarzına yaklaştığını bilmek, e kalitesine yaklaştığını bilmek lazım. Yani İngiltere'de her zaman chance demiyoruz. Kuzeye doğru gidildiği zaman bunun chance olabileceği. İngiltere'de her zaman can't demiyoruz. Bunun kuzeye doğru gidildiğinde can't olabileceğini biliyor olmak lazım. Ya da hece sonlarındaki, kelime sonlarındaki r'nin telaffuzu. Yine bir diğer özellik. İngiliz İngilizcesinde hece sonlarında ya da kelime sonlarındakilerin telaffuz edilmemesi yani non rhotic özelliği tam olarak öğrencilere öğretilmiyor. Şöyle ki burada R'lerin hece sonunda düşürülmesinin nasıl bir etki yarattığı, kendisinden önce gelen sesliği hangi hale soktuğu, yani kısacası ses niteliği, kalitesi hakkında öğrencilere bilgi vermek gerekli. Örneğin ile biten bir kelimeden sonra sesli bir harf geldiği zaman R'nin bu durumlarda telaffuz edildiğini bilmek gerekli. My car. Ancak my car is black. Fakat burada şu durumla karşılaşıyoruz. Türkçe'de iki sesler arasındaki re'nin telaffuzu ile İngilizce'de iki sesli arasındaki re'nin telaffuzu birbirinden farklı. Dolayısıyla öğrenci burada re'yi söyleme yoluna gidebiliyor. Ya da tam tersi sadece direkt re'yi söylüyor. Yani my car is black. Olmadı. My car is black. Bu da tam olarak olmadı. Diğer bir örnek. R'lerin telaffuz edilmedi durumlarda kendisine önce gelen seslinin kalitesinin niteliği nasıl değiştirdiğini incelemek. Örneğin. Mother, father kelimelerinde olduğu gibi. Mother, father değil. Üçüncü sebebimiz. İngiliz İngilizcesinin vurgusu, entonasyonu, tonlaması ne derseniz deyin. Arkadaşlar Türkçe biraz Amerikan İngilizcesi ve kısmen Avustralya İngilizcesi gibi daha monoton bir dil. Ancak İngiliz İngilizcesi, Amerikan İngilizcesi ve diğer bazı İngiliz aksamlarına göre oldukça iniş çıkışlı bir dil. Vurguyu buna göre tartmak lazım. I feel bad diyebilirsiniz. Fakat bu İngiliz İngilizcesi olmayacaktır. I feel bad. He's not here. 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 Olmuyor. He's not here. Arkadaşlar geldik bir diğer sebebimize. Yani İngiliz İngilizcesi konuşmanın zorluklarına. Bunlardan biri de İngiltere'de yer alan received pronunciation ile yani özellikle BBC'de konuşulan İngilizce ile yerel İngiliz aksanları arasındaki fark. Bu fark bazı durumlarda o kadar açılmakta ki özellikle sadece received pronunciation'a maruz kalan insanlar İngiliz İngilizcesini bu şekilde öğrenen insanlar İngiltere'ye geldiğinde bir şok yaşıyorlar. Örneğin BBC izlerken up şeklinde duyduğunuz bir kelimenin İngiltere'de çoğunlukla up olarak telaffuz edildiğini göreceksiniz. He's up there. He's up there. Özellikle İngiltere yaşamadığınız sürece yerel aksanlarda yer alan kullanımları, telaffuzları kullanmak zorunda değilsiniz. Yerel İngiliz aksanlarında yer alan birçok ses şu an standart İngilizceye girmiş durumda. Bununla ilgili bir video hazırlamıştım, izleyebilirsiniz. Glottal stop. Arkadaşlar geldik son başlığımıza. Ön yargı. Evet arkadaşlar ön aslında kişilerin birçok dili ve aksanını öğrenmesinin önündeki en büyük engellerden biri. İngiliz İngilizce söz konusu olduğunda özellikle konuştuğunuz dilin telaffuzu, fonetiği İngiliz İngilizcesinden farklı ise örneğin konuştuğunuz dilde kelime hece sonlarındaki R'leri telaffuz ediyorsanız İngiliz İngilizcesinde hece sonlarındaki kelime sonlarındaki R'yi telaffuz etmiyor olmak sizi biraz irite edebilir. Ama bundan kurtulmanız lazım çünkü konuştuğunuz dil sizin diliniz değil. Konuştuğunuz dil İngilizce. İngiliz İngilizcesi. Ve hece sorularına giren telaffuz edilip edilmiyor olması onların meselesi. Sizin değil. Nasıl İngiliz İngilizcesi konuşabilirim? Bunun için hangi çalışmaları yapmam lazım? İngiliz İngilizcesinde seslilerin ve sessizlerin özellikleri nelerdir? Yerel aksamlar nelerdir? Gibi konularda ee, seri hazırlamayı düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. See you later guys!